Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Yeşiltepe'deyiz. Yeşiltepe'de sizlere fiyatların genelde 15 milyonların üstünde olduğunun altını çizerek burada 703 metrekare tam müstakil bir arsanın içerisine yapılmış bir villayı tanıtmaya geldik arkadaşlar. Havuzlu bir villadır. Bahçesi var. Aynı zamanda şurada yan tarafta arkadaşlar isterseniz ofis olarak kullanabileceğiniz, çünkü burası aynı zamanda yol cepheli olduğu için ticari olarak da geçiyor. İsterseniz ofis olarak kullanabileceğiniz, misafir alanı, müştemilat yeri olarak kullanabileceğiniz, isterseniz de direkt hazır bir şekilde kapalı otopark olarak kullanabileceğiniz bir alanı bulunan 4+1, alt katta 2 tanesi bulunan Amerikan mutfaklı bir villa izleyeceksiniz arkadaşlar. Satış rakamı da 11,5 milyon TL'dir. Bu rakam üzerinden de yine güzel bir pazarlık sizleri bekliyor. Teklife de açık bir villa olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Yeşiltepe'de arkadaşlar konum itibariyle bölge olarak buralarda bölgeler fiyat ediyor. Mesela biz şu anda Yeşiltepe'nin en işlek, en büyük caddesine sıfır konumdayız. Bu çok önemli. Girişte hemen sağ taraftayız. Bu da çok önemli. Yani yukarılara çıkmıyoruz, tepelerde değiliz, çukurlara inmiyoruz, derede kalmıyor. Dümdüz bir zemin, dümdüz bir yolun üstünde sizlere böyle bir villa tanıtacağız. Şimdi tabii ki de masrafı var arkadaşlar. Yani 11,5 milyon olmasının sebebi illaki var. Ortalama 8 yıllık falan olması gerekiyor villamız. Alt katta 2 tane odası var. Üst katta 2 tane oda ve bir terası var arkadaşlar. Kısmi masraflar yapılmış. Evin içerisine gezdiğimizde göreceğiz. Ama tabii ki de yine komple güzel bir şekilde elden geçmesi gerekiyor. Ön tarafta şöyle güzel büyük bir havuzumuz var. Oval şeklinde geldiği için yüzülebilecek bir havuz olduğunu söyleyebiliriz. Yerler komple seramik olarak yapılmış arkadaşlar. Bahçe duvarlarımız da bu şekilde yapboz fayanslarla komple kaplanmış. Çimçitler gördüğünüz gibi bazı yerlerde var, bazı yerlerde yok ama tabii ki de onlar komple atılıp yenilenmesi gerekiyor. Şimdi iki tane barbekü alanımız var. Bir tanesi burada, bir tanesi de ön taraftaki veranda alanında. Burası çok büyük ama gördüğünüz gibi güzel bir barbekü yapılmış. Yan tarafta kamelya gibi değil de şöyle boydan boya ahşap pergüle yapılmış arkadaşlar. Bunlar da güzel maliyetli şeyler. Yerler, yürüme yerleri gördüğünüz gibi direkt taş. Bahçe duvarlarımız taş duvar işçiliğiyle yapılmış. Duvarların üst taraflarında gördüğünüz gibi direkt bizim demir pergüle diyecektim. Yani demir ferforjelerimiz var. Aynı zamanda burada pencerelerde de var. Şimdi arkadaşlar biz buradan geçmeyelim Baran çünkü çamur. Geri gidelim, oradan döneriz. Şimdi şurayı gösterelim. Mesela burası bir bahçeyle uğraşmayı sevenler için Bahçe tutkusu olanlar için gerçekten vazgeçilmez bir yer. Buradan bir yol yapmamışlar, bırakmamışlar ama çok basit bir şekilde şuradan köşeden geçecek bir yol yapılır zaten. Bu bahçe alanını dilediğiniz gibi ekip biçebilirsiniz arkadaşlar. Arsa sizin arsanız, yer sizin yeriniz. O yüzden istediğiniz gibi oynama yapabilir, burayı şekillendirebilir. İsterseniz de güzel bir peyzajcı çağırıp çok harika bir şekilde çimlendirip peyzaj işlemi de yapabilirsiniz. Burada bir depomuz var. Yine işte bahçeyle alakalı malzemeleri koyabileceğiniz bir depo yapılmış. Hem burada bir depomuz var hem de villanın girişinde sağ tarafta bir müştemilat yeri var arkadaşlar. Bunlar önemli detaylar. Yani şunu yapmak da büyük maliyet sonuç olarak. Komple etrafı betonarme olarak çevrilmiş, üst tarafı kapatılmış. İçeride bir tane mutfağımız var. Yerler seramik olarak yapılmış. Yani öyle içerisi harabe gibi değil. Bilginiz olsun. Şimdi onun anahtarı olmadığı için gösteremedik ama fotoğrafları mevcut. Fotoğraflarını atarız size isterseniz eğer. Şöyle yan taraftan da geçersek eğer yan tarafımızda bu şekilde arkadaşlar. Buradan öte komple bahçe alanı yapmışlar. Buradan mesela arka taraftaki mutfaktan dışarıya çıkacak olan bir balkon alanı varmış. Burayı komple pergole ile kapatıp cam balkon yapmışlar. Yani cam balkon değil de aslında pimapenle komple kapatmışlar. Orasını bir kış bahçesi olarak değerlendiriyorlar. İstersen böyle gelebilirsin Baran. Yine burada bir barbekümüz var. Bakın üst taraflar komple ahşap. Yani bunlara bir bakım yapılırsa, güzel bir vernik atılırsa çok tatlı duracağından eminim. Bir orada barbekü var demiştik. Bir de burada bir barbekümüz var. İki tarafta da mangal yapabileceğiniz alanlar mevcut. Şimdi şuradan hemen girişimizi yapalım. Evet arkadaşlar, 703 metrekarelik bir arsamız var demiştik. Bu arsa üzerine kurulan bir tam müstakil villa gezeceğiz. Alt katta iki tane odamız, salon mutfağımız burada. İstersen Baran şöyle biz giriş alanından başlayalım. Kafalar karışmasın. Şimdi girişimiz burada. Zaten demir korkuluklarımız var gördüğünüz gibi. Buradan giriyoruz. Güzel bir holümüz var gördüğünüz gibi. İki tane oda, bir tane banyo lavabomuz burada. Ne yapalım? Nereden geçelim? Önce buradan geçelim. Şimdi kafalar karışmasın. Oradan girdik. Girişimiz çıkışımız uyuşsun diye böyle bir sistem yaptık. Şimdi arkadaşlar burası mutfak alanımız. Ben evde tadilat gerektirecek neler var? Onlardan biraz bahsedeceğim. Bir de neler yapılmış onları söyleyeceğim sizlere. Duvarlar tam boyanmış gözüküyor olabilir ama su alan yerler var. Ev kullanılmıyor. Haliyle kullanılmadığı, kapalı kaldığı için nem yapan yerler var. O yüzden duvarların komple elden geçmesi gerekiyor. Elektrik su tesisatlarının komple yenilenmesi gerekiyor. Güzel bir böyle elektrikle süslemeler yapılabilir. Pimapenlerimizin durumu iyi. Yerler komple laminat parke olarak yenilenmiş. Kısa bir zaman içerisinde yenilendiği için ufak bir bakım yaptırmanız yeterli olacaktır. Mutfak komple yeni gördüğünüz gibi. Yani şimdi bu mutfak ortalama en kötü yine bir 80 bin lirası falan var. Bu masraflardan kurtulursunuz. Burası komple yeni sistem hem de kupsuz lake beyaz dolap kapaklarıyla yapılmış. Buradan dışarıya bir çıkış alanımız var. Yani burada eski mal sahibi üstünü kapatıp yanları da pimapenle kapatıp burayı bir kış bahçesi olarak, bir salonun devamı olarak kullanmayı tercih etmiş. Şurada küçük bir depo alanımız var. Bu depoya da mesela şu an tabii içeride öylesine bisikletler var ama mesela mutfak malzemeleri oluyor bir sürü. Onlardan mesela arta kalanların hepsini oraya atabilirsiniz. Oraya bırakabilirsiniz. Onun için de yani bir ardiye, bir kiler yeri olarak da düşünebiliriz arkadaşlar orayı. İlk odadan başlayalım. Burada bir ebeveyn banyolu odamız var. Yani duvarlar değiştikten sonra mesela kapıların da ya bakıma ihtiyacı ya da komple değiştirmeye ihtiyacı olanları da bir elden geçirmek gerekiyor açıkçası. Onu da söyleyeyim. İlk odamız burası. Bakın hem bu tarafa hem bu tarafa iki taraftan da penceresi mevcuttur. Elektrik işte. Elektriklerin arkadaşlar biraz daha böyle işte asma tavandır, led aydınlatma, spot aydınlatma bunlar eklenerek daha güzel hale getirilebilir. Burada bir ebeveyn banyomuz var. Banyo lavaboların bence tamamen değişmesi gerekiyor. Ya bakın kullanılmaz mı? Oturulmaz mı? Tabii ki de oturulur. Çok küçük masraflarla, küçük elden geçmelerle, ufak tefek ustanın yapacağı işlemlerle tabii ki de oturulur. O ayrı bir şey. Ama eğer ben tamamen toparlayayım, yani bir tadilatı bir kere yapayım, bir daha yapmayayım diyecekseniz o banyo lavaboların mesela komple yenilenmesi icap eder. Onu söyleyelim. Bu duşakabini sonradan takmışlar. Burayı da komple yeniledikten sonra bu duşakabini tekrar kullanabilirsiniz eğer zevkinize uyuyorsa. Burada ekstra bir dolap yapılmış, bu da kullanılabilir. Dediğim gibi bu banyo lavabonun işte fayansları, mermerleri, tesisatları hepsi değişse çok güzel olur. İkinci bir odamız burada. Aslında alt katta bir yatak odası kullanmak isterseniz burayı tercih edebilirsiniz. Çünkü şöyle uzunlamasına büyükçe bir yer. Giyinme odası olarak, giyinme kabini olarak yapabileceğiniz bir alan, yatakta yatabileceğiniz ekstra bir alan mevcut. Mesela burada arkadaşlar şuralar mesela su almış, duvar kabarmış. İşte o yüzden duvarların komple kazınıp güzel bir şekilde elden geçirilmesi iyi bir tadilata ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Alt katı bitirdik.
Üst kata çıkacağız. İşte fiyatımız 11,5 milyon TL. Zaten emsallerine göre uygun ama tadilat masrafı da olduğu için mal sahibiyle direkt birebir yüz yüze geldiğinizde <coughs> sonuç olarak bu evin bir masrafı var, bunlar yapılması gerekiyor deyip güzel bir pazarlık yapma imkanı sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Bunun da garantisini de veriyorum hatta. Güzel bir pazarlık yaparız. Buradaki banyo lavabo çok güzel. Genişlik açısından çok iyi. Yani buranın komple yenilendiğini düşünürsek gerçekten çok güzel bir banyo lavabo elde edersiniz. Hatta iki musluklu bile büyük bir Hilton lavabo takımı bile buraya yerleştirebilirsiniz. Şimdi en üst katta iki tane de odamız var arkadaşlar. Bir tane de terasımız var demiştik. Üst taraf gördüğünüz gibi direkt ahşap olarak kapatılmış. Doğalgaz tesisatı da evde bu arada döşenmiş durumda. Bilginiz olsun. Yani kat kaloriferi olarak da kullanmak isterseniz yine kullanabilirsiniz. Buralar direkt yan tarafa bakıyor. Yan taraf şu anda boş ama arsalar var. Arka tarafta yapılan villalar var. Satış rakamları arkadaşlar şu anda Yeşiltepe'de sıfır villaların satış rakamları 17-19 milyon arasında. Geçen sene yapılan güzel villalar var. Eşyalı olarak çekimini yaptıklarımız var. 18,5, 17,5 hep bu rakamlar arasında geziniyor fiyatlar. Bilginiz olsun. Tabii ki de ikinci el masrafı olduğu için bu rakama düşürmüşler. Ama arsa değeri bile şu anda buranın arkadaşlar 5,5 milyon civarında. Belki de daha fazla çünkü bu arsamız ticari imarlı olarak geçiyor. Caddeye sıfır olduğu için bunlar hem konut hem ticari. Yani ekstra ikiye katlıyor arsanın değerini. O yüzden bunları da göz önünde bulundurmak gerekiyor arkadaşlar. Evet, şöyle önümüze de baktığımız zaman istersen şurayı da bir gösterelim Baran. Şöyle ön tarafımız tertemiz bir yol arkadaşlar. Hiç böyle çamurda, yağmurda kalma şansımız yok. Çünkü Yeşiltepe'nin en geniş, en işlek yolu burası. O yüzden biz de direkt o yola sıfırız. Yani daha gerilere gitsek, daha ilerlere gitsek tabii ki de belki çukurda, aşağıda, kuytuda kalan yerlerde yine bu fiyatlar denk gelebilir. Ama şu etrafımızdaki bulunmuş olduğumuz konumda maalesef bu fiyatlara emsal bulamıyoruz. 11,5 milyon TL dedik. Çok güzel bir villa bize göre. Tadilatları yapıldıktan sonra olacak olan halini düşündüğüm için o yüzden güzel bir villa diyorum. Güzel bir pazarlık yapılırsa da iyi bir rakama alındıktan sonra rahatlıkla o masrafı da villaya yatırabilirsiniz bence. Alıcısına şimdiden canı gönülden hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.